Gözüm gitmez hayalimden, ne olursun tut elimden. Gözüm gitmez hayalimden, ne olursun tut elimden. Bir sen anlarsın halimden. Gizli sevda, gizli sevda, bir sen anlarsın halimden. Gizli sevda, gizli sevda.
Telefonun yanında mı? Ya işte onlar şarkı açalım, ben de bu ben de.
Hep kıştayım yaz her zaman, sevdamızın başı duman. Hep kıştayım yaz her zaman, sevdamızın başı duman. Ayrılmak mı aşk mı yaman? Gizli sevda, gizli sevda. Ayrılmak mı aşk mı yaman? Gizli sevda, gizli sevda. Sen ağlama ben ağlarım, çok sızladı yaralarım. Sen ağlama ben ağlarım, çok sızladı yaralarım. Susma gözünden anlarım, senin derdin gizli sevda. Susma gözünden anlarım, senin derdin gizli sevda.